Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Kendine güven olumlamalarıyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, olumlamalar nedir anlatayım. Zihnimizdeki ve bilinçaltımızdaki arkadaşlar olumsuzlukları yok etme ve arkadaşlar kendimizi motive etme tekniğidir. Yani insan kafasındaki, zihnindeki, bilinçaltındaki olumsuzluklardan dolayı bir şeylere başlamaya cesaret edemez. O gücü kendinde bulamaz arkadaşlar. Şurayı temizlememiz lazım. Çünkü bu hayat burayı ve kalbimizi mahvetti. Yani burası, bakın kaygı bozukluğu diye hastalık vardır. İnsanı mahveder arkadaşlar. İnsan korkulardan dolayı hareket edemez, bir işe başlayamaz. Nasıl olsa olmaz mantığıyla hayatı boşa geçer. Olumlamalar önemlidir. Hadi başlayalım. Kendine güven olumlamaları. Kendime güveniyorum. Benim için en doğru olanı bilmek ve hissetmek için içsel gücümle bağlantı kuruyorum. Arkadaşlar benimle beraber tekrar ederseniz bu çalışmalar daha iyi sonuçlara ulaşır. Ve sözler kendi sözlerinizde yazabilirsiniz arkadaşlar. En olumsuz cümleyi bile, düşünceyi bile olumluya çevirerek aktarmanız gerekiyor. Kendime güveniyorum. Benim için en doğru olanı bilmek ve hissetmek için içsel gücümle bağlantı kuruyorum. Kendi değerimi biliyorum ve bu değeri her gün daha da arttırıyorum. Karşılaştığım zorluklar beni güçlendiriyor ve bu zorluklarla başa çıkacak güce sahibim. Ben her zaman en iyi kararları verebilecek kapasiteye sahibim. Bu kapasiteme inanıyorum ve her adımımda kendime güveniyorum. Her gün kendimi daha güçlü ve özgüvenli hissediyorum. Hayatımda karşılaştığım her engel aslında beni daha da güçlendiren bir basamaktır. Bu engelleri aşarken kendime olan inancım katlanarak artıyor. Başarı yolunda ilerlerken her adımda kendi gücümü daha derinden hissediyorum. Karşılaştığım her yeni deneyim beni daha da büyütüyor ve potansiyelimi açığa çıkarmamı sağlıyor. Başarısızlıklar başarı yolundaki basamaklarımdır. Başarıya ulaşma sürecinde karşılaştığım her başarısızlık bana bir şeyler öğretiyor ve beni bir sonraki adıma hazırlıyor. Bu başarısızlıklar aslında benim öğretmenimdir. Her başarısızlıkta yeniden ayağa kalkmayı ve daha güçlü adımlar atmayı öğreniyorum. Ben bu yolculuğun bir parçası olduğumu kabul ediyor ve bu süreçte kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Kendi potansiyelimi keşfetmek için cesurum. İçimde muazzam bir potansiyel var ve bu potansiyeli açığa çıkarmak benim elimde. Korkularımı bir kenara bırakıyor ve içimdeki gücü kucaklıyorum, kucaklıyorum. Her adımda daha cesur, daha kararlı ve daha odaklı oluyorum. Korkularımı bir kenara bırakıyor ve içimdeki gücü kucaklıyorum. Her adımda daha cesur, daha kararlı ve daha odaklı oluyorum.
Kendime inandıkça potansiyelimin sınırlarını zorluyorum ve hayallerimi gerçeğe dönüştürüyorum. Ben her an kendime olan güvenimi arttırıyorum. Hayatımda ne olursa olsun içimdeki bu güven duygusunu kaybetmeyeceğimi biliyorum. Bu güven benim için en güçlü kaynaklardan biri. Her sabah uyandığımda bu güvenle güne başlıyorum ve her gece uykuya dalmadan önce kendime olan inancımın daha da güçlendiğini hissediyorum. Ben kendi hayatımın lideriyim. Kararlarımı kendime güvenerek alıyorum ve bu kararların arkasında duruyorum. İçimdeki sesi dinliyorum ve bu sesin bana doğru yolu göstereceğine inanıyorum. Kendime güvendikçe hayatımın kontrolünü ele alıyorum ve bu kontrolün bana getirdiği huzuru yaşıyorum. Kendime güveniyorum çünkü ben bu güveni hak ediyorum. Her deneyim, her başarı ve her başarısızlık beni bu noktaya getirdi. Bu yolculuğu onurlandırıyorum ve kendime olan güvenimi her gün yeniden tazeliyorum. Benim içimdeki güç bu dünyada en büyük rehberimdir. Arkadaşlar, kendi olumlama sözlerinizi de yazabilirsiniz. Yani bunları her gün tekrar edeceksiniz. Kendi konularla ilgili artık hangi konularda sıkıntılarınız varsa, nerede neyin eksikliğini, negatifliğini yaşıyorsanız onunla ilgili olumlama cümleleriyle güne başlayın. Yani illa güne başlamanıza gerek yok. Öğlen de, akşam da, yatarken de olabilir arkadaşlar. İnsan ağzından çıkana dönüşür. Ağzından çıkanın esiridir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendi cümlelerinizi de yazabilirsiniz. Daha kısa cümlelerle olumlamalar da yapabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.